Şimdi bunu şuradan clone diyerek alıyorum. Bunu şuradan Git 5'ten açayım. Git clone diyerek bu klasörü clone dedik. Tamam. Şimdi proje klonlandı. Şöyle cd deyip şöyle ls deyip görebiliriz hatta şurada movie app'i. Şurada. Şimdi cd deyip bunun içerisine gireceğim. Bu proje üzerinde şu an uygulamayı ayağa kaldıracağız da bunu master'da yapabiliriz. Yani ben yeni bir branch açma işini bundan sonraki aşamalar için yapacağım. Çünkü şu an yapacağımız işlem aslında gerekli kütüphaneleri kuracağız. Ardından uygulamayı ayağa kaldıracağız. Bu videoyu sonlandıracağız. Şu an yeni bir branch açmıyorum çünkü yeni bir geliştirme yapmayacağım. Uygulamayı şu an sadece kuruyoruz ve ayağa kaldırıyoruz. Gerekli dependency'leri aslında şu an kuruyoruz. Şimdi yapacağımız işlem Mustafa, şunu ben bir VS Code ile açayım öncelikle. Tamam. Şu an Movie App'in içerisindeyiz. Bunu VS Code ile açtım. Şuradan bunu da açtık. Tamam. Şimdi şu an Movie App'in içerisindeyiz ya. Mustafa, şimdi ben şöyle GitHub'taki bir repo'yu bir göstereyim tekrardan. Şimdi şurada biz ne demiştik aslında? Burada biz demiştim ki ben build tool olarak Vite kullanacağız demiştik. Ve bunu şuradan şöyle sitesine giriyoruz. Zaten talimatları okuyacağız beraber. Ve buradan npm create ve Vite'in latest son sürümünü kuruyoruz buradan. Npm yani npm'i bu Node Package Manager diye geçiyor. Yani Node paketlerinin bizim yönetimini sağlayan, Node paketleri kurmamızı, kaldırmamızı sağlayan bir araç. Bunu kullanabilmek için Node'un zaten kurulu olması lazım. Yani bu muhtemelen bu projeye gelenlerin bilgisayarında kuruludur. Buraya es geçiyorum ama buradan Node.js'in son sürümünü de kurarsanız eğer bu siteden aslında sonrasında devam edebilirsiniz npm'i kullanmaya ve yani çünkü kuracağımız tüm kütüphaneleri biz npm'le kuracağız. O yüzden şimdi şuradan npm create vite latest dersek aslında biz projemizi bir ayağa kaldırma aracı olarak Vite'i seçmiş ve buraya kurmuş oluyoruz. Şu an bunu kopyaladım. Proje ismi olarak şu an biz Movie App demiştik zaten ama bunun içerisinde de yine bize şöyle bir isim istiyor. Şöyle senin yazdığın syntax'ta bunu yazayım. Package name tamam, Movie App olsun. Buradan React'i seçiyoruz. Birden farklı şey var gördüğünüz gibi framework olarak. Biz React'i kullanıyoruz. Buradan JavaScript'i seçeceğiz.
Ve şu an biz Vite'i kurmuş, başlatmış olduk. Fakat daha uygulamayı Vite'le ayağa kaldırmadık. Bunu bize şöyle bir talimat veriyor. Burada done ve şimdi çalıştır diyor. Burada yapmamız gereken şeyi şöyle söylüyor. CD deyip Movie App'in içerisine gir diyor. Şu an bize Movie App'in içerisindeyiz ama bize az önce sordu ya şurada. Project name diye. Aslında bu klasörün içerisinde gördüğünüz gibi bir Movie App kurmuş oldu. Bunun içerisine bir readme daha falan koydu. Mesela buralar çok önemli değil yani. Buralar kafa karıştırıcı bir şey değil. Yani bizim readme'yi silebiliriz aslında şu an. Zaten buraya kendisi otomatik olarak gördüğünüz gibi readme'yi kuruyor. Aslında Vite'in ne işe yaradığını şu an görüyoruz, değil mi? Yani mantık olarak yani ben ayağa kaldırma aracı derim ama bizim bir React projesini hazır olarak mesela işte public dosyası bu bir klasör dizini standardıdır aslında. Yani bir React projesinde veya işte Vue kullandığımız, Angular kullandığımız, bu frameworkleri kullandığımız bir projenin dizin yapısı standart olarak bu oluyor genellikle. Yani klasörümüzün içerisinde bir public dosyamız oluyor. SRC dosyamız oluyor. Source'un aslında bu source'u ifade ediyor. Kaynak kodumuzu ifade ediyor. SRC'nin içerisinde bizim burada ileriki zaten videolarda göreceğiz. Dosyalarımızı burada açıyoruz. Bunun içerisinde klasörlerimizi burada yönetiyoruz aslında. İşte sayfalar için pages'lar, komponentler için components klasörleri falan filan. Ardından diğer dosyalarımız da burada. İşte paketlerimizi kurduğumuz package.json burada. Bağımlılıklarımızı bizim burada dependency altında görüntülediğimiz şeyler. Gördüğünüz gibi mesela şu an ben React'le bu projeyi ben başlatacağım, ayağa kaldıracağımı söylediğim için aslında Vite bizim için React'i buraya direkt React'i kurmuş oldu. README dosyasını oluşturmuş oldu. O yüzden aslında bir Vite build tool dediğimiz zaman, build tool dediğimiz zaman ne işe yaradığını, ne iş yaptığını, bizim için neyi kolaylaştırdığını anlamış oluyoruz, değil mi? Yani normalde biz bunları tek tek elle oluşturacak. Sıfırdan bir klasör, public dosyası klasör aç, SRC aç, SRC'nin içine bunları ekle, README yaz, az önceki gibi mesela. Bizi bunlardan kurtarmış oldu aslında. Şuradaki olayı bizim için package.json dosyamızı da biz elle yazmış olacaktık. Burada işte dev deyince bu çalışsın, build deyince bu çalışsın falan gibi. Aslında bunların hepsini biz tek tek elle yazacaktık. Şu an bizi bundan hem kurtarmış oluyor. Normalde bunu create React App ile yapılıyordu daha önceden. Ama artık bu kullanılmıyor yani son güncellemelerle artık birlikte Vite en sık kullanılan sektör dediğim şu an güncel projelerde. Şimdi burayı biraz fazla uzattık. Talimatlarına uyalım. Ne diyor? CD Movie App diyerek diyor içine gir diyor. Şurada takip edeceğiz bunu. CD Movie App diyerek içine gir diyor. Ondan sonra npm install de diyor. Şimdi bunu bir kontrol edelim. Şimdi cd, çünkü şurada Movie App klasörümüzün içerisinde biz bakalım. Bir tane dosyamız var gördüğünüz gibi. Şu readme'yi siliyorum ben bu arada. Bunun artık işimiz yok.
Tamam. Şimdi buradan cd movie app diyerek ben movie app'in içerisine girdim. Şimdi ne diyordu ardından? Npm install de diyor. Cd movie app dedikten sonra. Npm install dediğim anda node paketlerim bunun içerisine benim kurulmuş olacak. Node modules diye bir dosya gelecek. Node modules dosyasının içerisinde aslında bizim bu projede kullanabileceğimiz envai çeşit kütüphane bulunuyor. Envai çeşit paket bulunuyor. Biz hani Node'u kurun, hani zaten bu videoya gelenler muhtemelen Node.js'i kurmuşlardır. NPM kuruludur dedim ya aslında. Bizim NPM ile bu bahsettiğimiz Node paketlerine erişmemizi sağlıyor aslında. O yüzden biz npm install dememiz gerekiyor. Şimdi sol tarafta node modules dosyasının geldiğini göreceğiz. Npm install diyerek node paketlerinin şimdi kurulduğunu burada göreceğiz. Buraları biraz hızlandırarak da geçebilirim hatta. Videoyu kırparken.
Proje bazen bozuluyor. O node modules'ü tamamen siliyorsun. Npm install yapıyorsun.
Aynen.
Dependency'leri zaten indiriyor kendi. O paket içerisindeki, aynen paket içerisindekileri indiriyor.
Aynen doğru. Aynen. Bakın node modules dosyası geldi ve tamamlandı. Şurada hatta node modules'ün içerisine girersek görüyoruz burada birçok kütüphaneyi, birçok modülü pakete kurduğunu görüyoruz. Şimdi ne diyordu ardından? Npm install dedikten sonra npm run dev diyerek uygulamayı ayağa kaldırabileceğimi söylüyor. Neden npm run dev diyerek uygulamayı ayağa kalkıyor biliyor musunuz aslında? Az önce package.json dosyasına bakmıştık şurada. Package.json içerisinde. Burada package.json içerisinde hatırlarsanız şurada bir dev var. Npm run dev dediğim anda dev komutu çalıştırılsın diyorum ve dev komutu çalıştığı anda aslında Vite ile uygulama ayağa kalkmış oluyor.
Dev yerine build olsa mesela Vite build çalışacak.
Aynen.
Npm build.
Aynen öyle. Şu an şu an projemiz Vite ile ayağa kalktı. Burada görüyoruz zaten şu an bunun çalıştığını burada. Ve lokal ortamda şu adreste localhost 5173'te çalıştığını söylüyor bize. Biz şunu kopyalayıp tıklayıp açarsam da olur ama Chrome'da mı açacak bilmiyorum. Aynen Chrome'da açıyor. Şu an 5173'te gördüğünüz gibi uygulama çalışıyor. Uygulama başladı. Şu an buraya bir formaliteden bir uygulama koymuşlar. İşte count olayı falan koymuşlar. Aslında biz bunu silip sıfırdan projeye şöyle başlayacağız. Şurada işte SRC içerisinde app.jsx'imiz var ya. Şunun içerisine işte o count'u ayarlamak için formaliteden koymuşlar. Şunu şöyle sileceğim. Şunu sileceğim. Şunun içerisinde diyebiliriz ki işte Şöyle bir şey yazalım. Birazdan göreceksiniz onu. Şuradaki index CSS'i tamamen boşaltabiliriz. Birazdan. Main içerisinde şu strict mode dediği şeyi silebiliriz. Bunlar çok önemli değil. Burada app komponenti bizim ana komponentimiz olduğu için index'in main JSX'in içerisinde bu render edilmiş oluyor. Bunun mantığından birazdan bahsedeceğim. Ya ben direkt uygulamaya giremiyorum. Yani işin biraz mantığını böyle anlatmaya da böyle başladım gibi ama bilmiyorum, böyle devam edebiliriz istersen Mustafa. Yani buraları hızlı hızlı geçsinler arkadaşlar.
Böyle,
Yani
aynen böyle bence daha
bir yandan anlatarak daha hoşuma gidiyor nedense.
bence de mantığını daha iyi.
Şimdi şu assets'i de silebiliriz. App CSS içerisinde bizim işte logo, o içeride az önce React'in logosu falan var ya. İşte bunların dosyaları var. Bunları da tamamen siliyorum. Şu index CSS'in içerisindekini de sileceğim. Projeyi alayına boşalttım. Git ignore dediğimiz şeyi şöyle bir açıklamasını yapayım mı? Git ignore dediğimiz şey aslında bizim hani
Görmezden gel.
görmezden gel. Yani ignore zaten görmezden gel demek ya. Yani aslında şunu diyoruz biz. Ben GitHub'a projeyi pushlarken pushlanmaması gereken dosyaları ve klasörleri burada topluyorum. Yani diyorum ben git push yaparken diyorum sen node modules'u pushlama oraya. Çünkü zaten node modules'ü herkes kendisi uygulamayı clone yaptıktan sonra paket kurarken işte en başta npm install derken falan kuruyor ya veya işte diğer geri kalan her şey. Buraya bir klasör ekledik diyelim ki bu klasör sadece bizim lokalimize çalışması gereken bir şey. Bunu buraya ekleyebiliriz. Eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi mesela Node Modules klasörünü bu şekilde eklemişiz. Node Modules'ü gönderme. Git ignore'da aslında bunu belirtiyoruz Git'e. Diyoruz ki sen bunları yollama. Git push yaparken uzak repo'ya bunları pushlama. Gönderme diye belirtiyoruz burada. Bundan da kısaca bahsetmiş oldum aslında. Şimdi şöyle uygulamayı ayağa kaldırdık. Hatta şöyle bakalım. Şu an gördüğünüz gibi şu an sıfırladık gerçeği tamamen. Ha, ne oldu? Ha, şu şeyi görüyor. Sildiğimiz şeylerden bir tanesini app.js'in içerisinde görüyor. Şunu şuradan kaldıralım. Şu Vite, useState falan bunların hepsini zaten biz kendimiz kullanacağız, kuracağız. Şuradan bakarsak eğer aslında bomboş bir dosya karşımızda. Şimdi bu sıfırdan bir sayfa, yeni bir sayfa açtık hayatımıza ve diğer videoda artık bunu doldurarak devam edeceğiz.